Devam ediyor.
Gelen sorulardan bir tanesi de et tüketimi. Eti nasıl pişirelim, eti nasıl tüketelim diye sorular geliyor.
Şimdi etten şöyle başlayalım. İnsanlara diyorlar ki et obur. Yani ilk başlarda değil. İlk zamanlarda insanlar genellikle bitkilerle filan besliyorlardı. Yani oturup da ilk zamandan beri ilk hayvancılıkla filan değil. Ot diyorlardı veya diğer şeyler diyorlardı. İşte dünya gelişimine göre böyle devam etti. Et, kırmızı etten bahsediyoruz şimdi. Kırmızı et bir kere eski kırmızı et değil. Bu etin hayvanların fazla süt versin diye insüline benzer growth faktör dediğimiz bir iğne yapıyoruz. 10 kilo süt vereceğine 40 kilo süt veriyor. Bu da dolaylı olarak sütten insan vücuduna geçiyor ve etinde birikiyor. 2. Hayvanımızı doğrudan doğruya besi çiftliklerinde doğrudan otlamıyor. Doğrudan doğruya önüne habire mısır atıyoruz, bayağı başka şeyler atıyoruz. Habire yemiyor, dolaşmıyor. Dolaşmadığı için ve özellikle mısırla beslenen tavuklarda olsun, şeylerde olsun, büyük başlarda olsun, bunlarda omega 6 daha fazla oluyor. Ve bunlar yağlar vücutta birikiyor. Aynı zamanda ne verdikleri gıda belli olmadığı için yağlı dokuda bu zehirli gıdalarda birikmiş oluyor.
Buyurun hocam. Unuttuk değil mi nerede?
Hangisinden başlayalım?
Nereden başlasak değil mi?
Şimdi suyu birazcık geliştik. Şimdi bir kere beslenmeye devam ederken
Eti pişirmekten falan bahsediyorduk ki.
eti pişirmekten bahsediyorduk. Doğrudan doğruya kırmızı ette kalmıştık. Kırmızı etin doğrudan doğruya biraz evvel anlattım. Her yeri böcek ilaçlıyoruz. Bütün çimenleri ilaçlıyoruz. Zavallı hayvan orada otluyor. Orada attığı şeyde, aldığı zehirlerde kendi vücudundaki ette birikiyor ve süte geçiyor. Yağa geçiyor. Böylece yani biz kırmızı eti aldığımız zaman büyük bir ihtimalle yani zararlı bir maddeyi de evimize almış oluyoruz. Onun için yapılan bir çalışmada vejeteryanlarla kırmızı et tüketenler arasında yapılan çalışmada vejeteryanların çok daha uzun yaşadığı gösterilmiş. Bir kere o kesin. Yani kırmızı etin meme kanseri, kolon kanseri <laughs> üzerinde çok büyük etkisi var.
Vejetaryen... Ay konuşamadım.
Bunu kesinlikle unutmayın. Yani meme kanserlerinde ve kolon kanserlerinde, mide kanserlerinde aşırı miktarda et tüketmek, eti tuzlu yemek, kızartılmış yağda yanmış olan et yemek, ızgara yaparken fazla pişirmek, bunlar da gene kanserojen etkileri arttırır.
Şimdi hocam bir tane tam bir dakika tam bununla ilgili hocam.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Tam koruyucu bir şey söyleyeceğim. Çok çok önemli, bakın bunu sakın unutmayın. Bir gece evvelden Taze zencefile kırmızı eti yatırırsanız kanserojen etkisini aldığına ait yayınlar var. Taze zencefile bir gece evvelden kırmızı eti yatırın.
Ha, gelebilir miyiz deminki tweet'i okudum ama unuttum tabii ben. Aktör Mehmet'ten tam da bununla ilgili bir aktör Mehmet yani şeysi lakabı oradaki. <laughs> Gelebilir miyiz Özgür? Ha, der ki et pişirirken çok yağ konulabilir mi? Bir de az ateşte mi kızartmamız gerekiyor?
İşte biraz söyledim ya.
İşte ama soruyor gene.
Tabii çok. Mesela Amerika'ya gittiğin zaman bizim Türkler, bizim Türk masamızdakiler çok pişsin derler. Amerikalılar az pişsin derler. Yani çok pişirmek doğru değil. Burada kanserojen maddeye dönme ihtimali büyük. Onun dışında eti yakmamak gerek. Bunun dışında biraz evvel söylediğim gibi gene pişirdiğimiz zaman 120 derecenin üzerinde ateşin ısının üzerine çıkmamak gerek. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Ama kırmızı eti haftada bir kereden fazla da yememek lazım. Açık açık söyleyeyim.
Tamam, kırmızı etin tüketimi de bu şekilde olmalı yani.
Bu şekilde olmalı.
Ondan önce de zencefile yatırıcı. Bir gece önce zencefile, taze zencefile.
Bir gece evvelden zencefile yatırırsanız bu size müjdeli bir haber. Amerika'da yapılan bir çalışma. Bu da diyor ki kanserojen etkileri ve içindeki olan katkı maddelerini emdiğini iddia ediliyor. Tabii ki bir iki çalışma %100 demek değildir ama faydalı olduğuna inanmamız gerekir.
Peki yemek yaparken hangi yağı nasıl tüketmeliyiz?
Şimdi bakın yağlardan bir kere zeytinyağının üstüne yağ yok. Zeytinyağı. Bunun dışında bir zamanlar fındık yağından çok bahsediyorduk. Fakat fındık yağının içine çok pahalıymış ve içine çok az miktarda koyuyorlarmış. Bilmiyoruz tabii ne kadar koyduklarını. Kanola yağı genetiğinle oynandı. Genellikle tavsiye ettiğimiz bu yağlardır. Bunun dışındaki yağlarda omega 6 fazladır. Bu tamamen dengeyi bozar. Bizim için omega 3 en önemlidir kanserden korunmak bakımından. Ama 40 yılda bir hakiki tereyağı bulmuşsunuz. Arada bir tüketirseniz buna karşı değilim. Ama her gün oturup da tereyağda yemek yapmak yanlış bir şey. Ancak hastalarımıza şunu veriyoruz biz. Şu formülde istiyorsanız yazın. <clears throat> Bizim hastalarımızda genellikle meme kanserlerinde osteopeni ve osteoporoz çabuk başlar. Ve hastalarımıza doğrudan doğruya zeytinyağı veriyoruz ama kemiklerinde de erime olur. Kanser olmasa da. Ama onun dışında tabii 50 yaşından kadınlarda östrojen azaldığından dolayı onlar da olur. Size ikinci bir yağ formülü veriyorum. Kemik.
Kemikleri 5 litrelik büyük bir tencerenin içine, tabii ki inek kemiği, öküz kemiği, manda ne kemiği bulursanız kalın kemik koyun. İçine bir avuç elma kabuğu, bir avuç zencefil kabuğu, bir avuç elma kabuğu. Esas 6 çorba kaşığı elma sirkesi koyun. Ve bunu
Hocam onu bir daha tekrarlayalım. Şimdi hemen yazamamışlardır. Bir avuç elma kabuğu.
yazmışlardır canım. Elma.
<laughs> Yazdınız mı? Bir avuç elma kabuğu, 6 kaşık elma sirkesi.
Elma sirkesi en önemlisi o.
En önemlisi o.
Zencefil, ayva kabuğu da koyabilirsiniz içine.
Zencefil.
Bunu en önemlisi 6 çorba kaşığı doğrudan doğruya elma sirkesi. Çünkü bu kemiğe bağlı olan kalsiyumu alıyor. Söküp almış oluyor. 6 saat kısık ateşte kaynatıyorsunuz ve bunu bir gece dinlendiriyorsunuz sabaha kadar. Sabahleyin bunu süzüyorsunuz. Üzerindeki bütün yağ alıyorsunuz tabii. Oturup yağ yiyin demiyorum. Yağ tamamen temizleniyor ve bunu süzüp buzdolabımızın bir kenarına koyuyorsunuz. Bunu bulgur pilavı pişirirken kullanın, çorba pişirirken kullanın. Sizler daha iyi bilirsiniz. Ama zeytinyağının yeri ayrı. Bu kemik erimesine mani olmak için hastalarımıza tavsiye ettiğimiz ikinci bir yağ seçimidir.
Çok ilginç şeyler. Peki hocam ben şeyi de merak ettim. Siz alternatif tamamlayıcı yöntemler de var ya tamamlayıcı tıpta. Onunla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi o öyle bir konu ki, şimdi tamamlayıcı tıp dediğimiz zaman tamamlayıcı tıp ikiye ayrılır. Bir, diyettir. Halk zanneder ki tamamlayıcı tıbbı yalnız diyet değil. Bir de diğer kısmı vardır tamamlayıcı diyetin. Bunun içine fiziksel yaklaşımlar, meditasyonlar, hipnoz, danslar, yogolar, efendim bunun dışında sayabileceğimiz dini inanışlar, bütün ayrı bir grup olarak da bunu değerlendiririz. Çin tıbbı, Hint tıbbı özellikle bunlarla uğraşır. Ayurveda gibi. Şimdi hangisini anlatayım? Yani ikisi, her biri derya. Ama ötekinden kısaca bir bahsedeyim. Bu diğer grupta genellikle hastadaki manevi değerler çok önemlidir. Yani hastalığın doğrudan doğruya en ucuz tedavi hastada sevgi ve maneviyatının yüksekliğidir. En ucuz tedavi sevgi ve maneviyat. Hastada bunlar varsa en ucuz tedavi zaten başlamış olur. Bedava tedavi yani.
Moral.
Burada bütün hastalarımıza şunu söyleriz. Ben söylerim. Söyleyen söyler, söylemeyen söylemez. Bir kere hastalığa yeneceğine inanmasını için kesinlikle hastayı ikna etmek lazımdır. Hastaya büyük moral vermek gerekir. Hastanın inancına göre inancını doğru yönde kullanması lazım. Ben Allah'a inanıyorum, Allah beni iyi eder, ben tedavi olmayayım diye böyle bir şey yok. Ben inanıyorum ama bilimsel olarak doktoruma inanıyorum. Doktorumu seviyorum. Zaten ben şöyle derim, 2-3 doktor dolaş da beni seviyorsan bana öyle gel derim. Doktorun sevmesi çok önemli.
Doktoruna çünkü sonuna kadar bağlı olacak. 3, aile sevgisi. Çünkü bizim bütün verdiğimiz bu diyetler, bütün bu yaklaşımlar, hastanın takipleri, aile bağları güçlü olanlarda inanın ki hasta çok daha fazla yaşıyor veya temelli kurtulabiliyor. Aile bağları çok önemli. Aile sevgisi, ailenin onunla çok iyi meşgul olması. İşte bu savaşı %30 veya %40 baştan pozitif tedaviye başlamış oluyor. Olay bu. Ama bunun dışında pek çok çalışmalar var. Akupunkturda mesela kanser kesinlikle tedavi etmez. Ağrıları 8 saat geçirdiğine ait bazı yayınlar vardır. Bulantıları azalttığına ait ufak çalışmalar vardır. Hipnozun immün sistemi güçlendirdiğine ait pek tutarlı olmayan ama çalışmalar vardır. Bunların her birinin ufak çapta yerleri var. Dans tedavisi mesela. Hastalarımıza deriz ki sen yeniden doğdun. Sen kanserdin ama bu hastalığı yeneceksin ve yeniden doğdun. Biz hepimiz demez miyiz yeniden doğsak da hayata yeniden başlasak? Benim hastamların içinden ressamlar mı çıkmadı? Efendim müzik aletlerinin en alasını çalanlar mı çıkmadı? Yani hayatını değiştirdi insanlar ve ona bağlanarak hayata daha çok bağlandılar. Onlara muhakkak bir yol göstermek ve hayata sıkı sıkı bağlanmak gerekir.
Moral vermek, o streslerinden kurtarmak gerekiyor.
Moral, en önemli şey moral. Moral, moral, moral. En önemli hadise bu ve yapılan çalışmalar, bazı yapılan çalışmalar gösterilmiş ki immün sistemin bazı immün sistemdeki maddeleri de genellikle böyle mutlu, doktoruna bağlı, dediğimiz gibi hastalığını yeneceğine inançlı olan insanlarda bazı immün sistemi kanda olan bazı maddelerin arttığı gösterilmiş. Gene bakın size söyleyeyim, Mezopotamya'da bundan 4-5 bin sene evvel, o zaman tabii kanser bilinmiyor, çaresiz hastaları maskların önünden geçirirlermiş, güldürürlermiş. Böyle komik masklar yapar, onda bende slaytı var. Maskların önünden geçirirlermiş. Hasta kahkaha atsın diye. Kahkaha attığınız zaman
İşte hocam söylüyorum, seyretsinler benim programı. Benimle beraber kahkaha atsınlar, iyileşsinler, moral bulsunlar.
işte tamam faydalı.
Değil mi? Siz de söyleyin bunu.
Evet, söylüyorum şimdi. Yani aynı zamanda bu arada denk geldi yani. Denk geldi.
Denk geldi ama güzel denk geldi. Doğru bir şey yani.
Yani tam denk getirdim yani.
<laughs>
Evet. Yani kahkahanın da gülerinde hakikaten çok önemi var. Dediğimiz gibi bir kilo pirzola yiyeceğine bir kahkaha at demiş atalarımız. Hakikaten haklı. İmmün sistemini güçlendirdiği iddia edilir ama bilimsel çalışmalar bugün yeterli değildir. Ama gülmek, gülmek ve dünyaya sıkı sıkıya bağlanmak, yaşama sevinci olmak hastanın bu savaşta galibiyetini sağlar. Diyete geliyoruz. Bakın diyet aşağı yukarı 15.000 senelik bir tarihe dayanıyor.
O zaman hiçbir kanser ilacı bilmem yok, kanser bile bilinmiyor. Bu, ben bilimsel bir kişiyim tabii ki. Ama bu 15 bin senenin bize getirdiği tecrübelerden de kesinlikle faydalanılmasından taraftarım. Çünkü bu 15 bin senenin zarfında milyonlarca insanların, milyarlarca insanlar gelmiş geçmiş ve burada tecrübe sahibi olmuşlardır. En basit örneği mesela analarımız, dedelerimiz, ninelerimiz domatesi ısıtarak yerlerdi. %30 likopen içinde artar ısıttığımız takdirde. Bu zaman içinde gelen tecrübelerin sonucudur. Zaman içinde gelen. Zaman içinde gelen o kadar çok tecrübeler vardır ki inanamazsınız. Yani anlatmakla bunlar bitmez. Müzik tedavileri. Mesela müzik tedavisini yapmışlar, müzik tedavisi yapmışlar. Şeyleri dinlettirmişler. Mesela Mozart'ı, Bach, bilmem klasik müzik dinlettirmişler. Bir yandan da metalik müzik dinlettirmişler. Bizde bir de arabesk dinlettirmişler. Klasik müzik dinleyenlerde fareler çok daha fazla yaşamış ve bulantıları olmamış. Ama arabeskle bu böyle fazla şeyle dinleyenlerde,
Ama şimdi moral diyorsunuz, bir taraftan arabesk tabii. Evet, diyet konusuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir de bir şey daha ben sormak istiyorum. Onu da daha sonra siz bağlarsınız. Şimdi kanser hastalarının yapması gereken diyetler var mı? Bir de ayrıca çok fazla yapılan, hani kilo vermek için yapılan diyetlerin kanser riski var mı?
bunu hep senelerdir söylüyorum. Hızlı kilo vermek kansere hazırlıktır. Televizyonlarda, gazetelerde çıkıyor, magazinlerde. Ben bir ayda 9 kilo verdim, 11 kilo verdim. Gel kardeşim sen kansere hazırlandın demektir. Normal olarak ayda 1,5-2 kilodan fazla vermemek gerekir. Çünkü vücudun katabolizma dediğimiz yıkım maddeleri açığa çıkar bunlarda ve bunlarda vücudun immün sistemi tamamen çökertir. Ve ben pek çok hastalarımda görüyorum ki hızla zayıflayanlarda, tabii bunun dışında çok büyük üzüntü çekenlerde, çok büyük stresli olanlarda ama hızlı